Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri 6. sınıfı cevaplarını göstereceğim. İlk önce neler öğrendikten başlayalım. Sayfa 144. 1 cevap bu. Cevapları ben size şöyle yine Türkçedeki gibi göstereyim arkadaşlar. Burayı da gösterelim. Videoyu uzatmıyorum arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye. Burayı da gördünüz. Bekliyorum. Tamam. Videoyu durdurup yapabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Netlemesini bekliyorum. Göremeyenler için söyleyeyim. 6, 5, 9, 8, 7, 3, 2. Geçiyorum arkadaşlar. Evet, ünite değerlendirmeye geldik. Şöyle göstereyim. Hareketliliğini, biyokütle, çok alan, çok olan, yakıt, büyük, hidroelektrik, boşluk, yalıtım, fosil, yenilenebilir. B'ye geldik. Yanlış, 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 doğru. Burada artar, hayır, azalır. Bütünsel, hayır, tanecikli. Burada buzu oluşturan tanecikler derken burada başka bir şey anlatıyor. Katılar sadece titreşim hareketi yapar yazacaksınız arkadaşlar. Bu da yenilenemeyen. Direkt C'ye geçelim. CD, 1D, 2C, 3. B, 4. A, 5. B, 6. C, 7. B, 8. D. Hemen arkamıza geçelim. 9 D, 10 C, 11 B, 12 D, 13 yine D. Arkadaşlar bu tarz fen bilimleri videoları, cevap videolarını istiyorsanız yorumlarda hem belirtip hem de kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız ben çok mutlu olurum. Hem de bu tarz videoları gelmesini istediğinizi anlarım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bay bay.